Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de, dur lan şuraya gireyim. Yeni bir etkinlik gelmiş. İkide bir geliyor zaten. Büyülü üçlü. Burada üç tane, yani bunun mantığı üç tane büyücü çıkarıyor. Yani bu kadar. Bir yani normal büyücü, elektro büyücü, buz büyücüsü. Bugün bu etkinlikte oynayacağız. E, like atıp abone olmayı unutmayın. Da dur biraz sesi açacağım da. Tamam, destemiz bu. Çok iyi değil. Yani büyü döndürerek almayı denesem o da çok zor. Neyse işte belki değiştiririz. Neyse ben bunu uygun gördüm. Neyse işte hemen başlayalım. <laughs> Yani kapatmaya bile gerek kalmadı. Buldu zaten. Şimdi. Bu nasıl isim lan? Balıkçıyı mı alsam acaba? Bir balıkçı belki şov yapar. <laughs> Dur. Bir buz ruhu. Ee, ama yap, atacak güzel kartlar da yok ki. Bir boss haydut bırakalım o zaman. Tamam, yedi iksire yapmış olduk da zarardayız. Direkt mi attın cidden? Benim için daha iyi bu arada. Hemen bir varil. Direkt temizlesin. Oh, çok güzel. Tamam. Büyü, büyücü üçlüsüyle çıkalım mı artık? Gidip bir tane yok, imkan yok. Niye vursun ki zaten? Şöyle bir çıkalım. O değil de pahalı ya. Aslında çok normal bence. Yok, şövalye atmayacağım. Barzolandırmayayım da. Bence çok normal. Bunların hepsinin toplamı şu an ee, kaç yapıyor? on dört falan yapıyor galiba. Değil mi lan? Dur bakayım. beş, dört, dokuz, on, on bir, on, on iki yapıyor lan. Abi adam saldı galiba. Ben bir dur bakayım. Salmış mı? Ha, salmış, tamam. Hızlıca geçsek mi acaba? Geçelim ya, ne olacak? İyi var, adam şerefiyle maçı saldı. İyi oldu. Neyse tamam. Bir diğer rakibimize geçelim artık. Evet, bir diğer rakibimizi bulduk. Az önce artık dedim, ne alakaysa. Silva. Lan balıkçı ekleyecektim aslında. Neyse belki şu... Az önce dedim ya kardeşim. <laughs> Böyle çekmesin de. Sonra bir küfür edelim. Tamam, cellatla çıktı. Biz de bir şövalyeyle çıkalım. Hmm. Bekleyelim bir, bir şey atmasını. Ne alaka lan? He, kuleye vurduracak pezevenge bak. Tobe tobe. Şöyle bir çarpma atsak. Bol şans dedim yanlışlıkla. Dur, bravo bravo. Hayatımda gördüğüm gerçekten en iyi kartopu. O gidip bir tane vurur mu? Vurur. Net. Aferin lan. Şuradan devam edelim bari. Ya senin şansını s**. Ya abi yok böyle bir şey ya. Hepsini şansa bala tutturuyor. Boşa özellik var. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel oldu bu. Özellik basmasaymışım iyiymiş yalnız. Tamam şunu zıplat.
<sighs> Hadi hayırlısı. Vay pezo. Şöyle hızlıca kesmeyi deneyelim diyeceğim de abi ya. Çok kötü oldu bu. Şöyle yapalım. Oho, oha direkt erittiler. Bir de öfke basalım lan hadi. Hadi yapın bir şeyler. Çok kötü. Evet kötü. Cidden kötü. Büyücü ölmeseydi iyiydi. Oo helal lan büyü elektro büyücü. Tamam sana da helal. Güzel. Baya neredeyse aldık kuleyi. Büyülerle alırız da. Hala korkuyorum ya, ses fazla gelmesin. Şimdi e, bir buz ruhu atalım. Hem evrimimiz dönsün hem kuleye vurdurtursa ki vurdurtmaz büyük ihtimal. Hayret. Direkt kuleyi alsak mı acaba ya? What the f... Hiçbir şey anlamadım. Dur lan. Ben direkt gireyim bari. Bu çok iyi combo bu arada. Şöyle bir goblin laneti yetişir mi? Tamam bir tanesini yetişti en azından. Şöyle bir çarpma bırakalım diyecektim ki. Oğlum büyücü direkt eritiyor ya. Yok böyle bir şey. Tamam sola bir şey atmaya çok gerek var ya. Ya atalım gene ne olur ne olmaz. Şu sağı alalım mı? Bir dakika bu kaç vuruyor? kırk beş. Bunu, bunu zaten göremiyoruz. Tamam. Şöyle bir öfke. Artı bir de şöyle kuleyle beraber goblin laneti. Hmm. Bir şövalye hemen. Hemen bir boss haydut. Ee, bir varile gerek. Çok boşa harcadı bu arada. Çok he roket döndürüyor bu. Tamam aldık zaten. Tamam istediğini yap abi, alamayacağım. Onun yerine ben orayı alacağım. At at her şeyi at. Şöyle dünyanın en iyi büyülerini atalım şuraya. <laughs> Uy güzel gözüküyor lan. Şuna bak. Tamam bir diğer rakibimize geçelim. Bu da saldı. Silva, Bernardo. Aman neyse. <laughs> Hayret bu sefer totem yapıyoruz he. İki maçtır kazandım hadi. Bunu da kazansam yeter. Sergio geldi evet. Ramos. Şimdi. What the f... Lan. Lan öf. What the fuck? Baga soktum. Şimdi e, çarpmayı direkt elimizden atabiliriz ama ya da atalım gitsin ya. At, atalım hadi. Atmaz, atmasaydık keşke. Dur. Şimdi bir şey atmayayım. Ee, dur. Biraz daha ama yapma şöyle. Niye oynuyorsunuz abi ya? Çok ayıp ya. Şöyle bir de öfke bassak. Ah siktir. Ben kuleyi unuttum. Hayır. Abi ya. Kuleye zıplamasın değil mi? Bir de bu mu var?
Şu elektro büyücü ölmediği sürece tamam. <laughs> Orospu çocuğu. Birkaç, birkaç taneniz ölsün de bari. Allah belanı be. Of. Salacağım mı artık? Bırakmaz mı? Pekka vurmadan geri git lan bari. Tamam. Tamam aferin. Bir boka yaramadı ama olsun. Ölme bari lan. Ölme. <laughs> Çok güzel. Bir şöyle basalım. Tanklasın en azından. Daha ne hiçbir işe yaramayacak. Hemen çarpma artı öfke yetiş. Çok güzel. Tamam sola aldık. Şuraya bir barbar var ile. Hemen kesersin değil mi? Bu Allah be. Bu kadar mı güçsüz be? Nasıl, nasıl savunacağız? Şunu atalım bari. İyi temizler bu arada. Bir buz ruhu. Hayır hayır atlama bir tanesine. Aman ya bir de gittin ona mı atladın? E, iyi bari tamam. Enayilik yaptı bu arada. Çok salakça. Salak yaptı kendini. Bot musun lan? <laughs> Dur bir şey atmayacağım. Ya da yani boşa bastım. Neyse iyi vuruyoruz ha. Hemen bir şöyle bir şey yapsam. Keşke yapmasaydım. Kuleye zıplar mı? Zıpladı. Çok güzel be. Ananı. <laughs> Ya. Bina da yok. Nasıl tutacağız biz bunları? Yok abi sıçtık biz. İmkanı yok. Baksana adam nasıl giriyor. Öfkenin yetişmesi lazım. Tamam güzel. İyi tuttuk bence. Ama o Bozay Dudu. Bozay Dudu. Nasıl? Bunu tutamayız işte. Bunu tutamayız. Oo bir de kuleye odaklandı şerefsiz. Yok abi tutamayacağız. Yok. Bırak ya. Tuttuk. <laughs> Oraya abi illa atacak şerefsiz çıktı bu da ya. Lan gitme gitme. <laughs> Geri zekalı ya. Ya yok böyle bir şey ama. Şöyle yok. Oo. Yok basmayacağım ya bu sefer. Ama sen de böyle atak yapıp duracaksan olmaz ha. Hemen abi. Şöyle bir öfke hemen. Yok abi verdik maçı. Cık. Yok. Verdik. Kuleye zıpladığı anda bitti zaten. Ah. Al artık şu kuleyi al be. Al. Almazsın. Bir de iyi oyundu der. İyi oyundu der.
Evet, son rakibimizi de bulduk. Desteği ben değiştirdim. Yani bir yavaş başlasaydın keşke. Neyse tamam. Hayret. Ama yani oha! O kadar mı lan? Yuh. Tamam. Abi ne iyi var. Karşılığına. Ama ebeninki sen de abarttın sanki birazcık. Mecbur özellik basacağım. Çok vuracak bu. Oo. Çok kötü. Barzo yapalım. Allah kahretsin mi? Adamın destesi var ya. Sürekli köprüden bir şeyler basacak. İpne çünkü. Yana kuleyi açtım. Ama vurma be. Ama yetmez mi? Bekle ben ne yapacağım şimdi? Ama öyle de çok iksir harcıyorum lan. Yapsam mı? Yapayım gitsin be. Bence mantıklı. <laughs> Ne ara doldurdum lan? Ya kafayı yiyeceğim. Tamam oraya bir şey atmayacağım ben. İyi lan soldan bayağı vurmuşuz. Aferin lan binici. Ee, şöyle bir küçük prens atalım. Bu kuleye vurmasın. Aman o yarasayı var ya. Özellik basalım mı? Gerek yok lan aslında. Basmayacağım. Ama vurma kuleye sakın. Tamam aferin. Hem atak da yapacak binici. Güzel. İki, bir tane daha vur lan. Aferin be. İyi binici çalışıyor bugün. Sonuncuyu da vursam mıydın acaba? Tamam sola bir şey atmayacağım ya. Vursun o. Tamam. Hemen bir top. Bir valkür. Evrimle ölsün. Oha, sen nasıl çalışıyorsun lan oradan? Hayret. Ananı yanlış attım. Ah, neyse tamam daha iyi oldu. Ee, ee, ne atacağımı şaşırdım. Ne atabilirim? Küçük prensi de yanlış attım. Neyse. Şöyle bir valkür atalım. Abi sağdan vuracak, yapacak bir şey yok. Ama o kadar da değil tabi. O kadar da değil. Abartma. Sakın. Artık bir fıçı atayım yani. Yeter.
Ana doğru, bunda büyü yoktu. Alamadık gene ya. <laughs> Lan dur dur, sakın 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 sakın. Sakın tamam. Ee, hemen bir binici. İksir yeni doldu ama. Alırız ya. Aldık aldık. Net aldık. Aldık. Hiç uğraşma. Ha, aldık. He, ne oldu? Ne oldu? Böyle koyarım işte. <laughs> İyi oyundu. He, hadi. Hadi diyeyim hadi. Hadi ağlamasın hadi. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yani gelmişken şey oldu. Dur, bu yılda bir kez mi geliyor lan? Ne zaman bitiyor acaba bu? Ha, altı gün yazıyormuş. altı günden belki ee, bununla bir video daha çekerim. Mesela bunların hepsini kaldırıp sadece böyle bir iksirleri, sadece şunları döndürmeye oynayabilirim. İşte neyse, bakacağız. Görüşürüz. <laughs> Bay bay.